Bakara suresinin 171. ayetine geldi. Bu ayet-i kerime ile ilgili çok farklı mealler var. İnşallah biraz sonra göreceğiz. Bize göre o verilen meallerin tamamı yanlış. Tabi böyle bir sözü söylemek gerçekten çok rahatsız edici. Ama maalesef gerçekler böyle. Biraz sonra göreceksiniz. Bir de bu meal vesilesiyle Kur'an-ı Kerim'deki benzetmelerden bahsedeceğiz. Ve o benzetmelerdeki bazı eksiklikler dolayısıyla nasıl yanlış anlamaların olduğunu da anlatmaya çalışacağız. Şimdi bu ayeti kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve metelul lezine keferu, kafirlerin örneği kemetelillezî yen'iku bima la yesma'u illa duaen ve nidaa. Kemetelillezî yen'iku, karganın ötmesine benzer. Na'aka yen'iku Arapçada karganın ötmesi. Ama aynı zamanda çobanın hayvanlarına seslenmesi anlamında da geliyor. Bima la yesma'u illa duaen ve nidaa. Kulak asmadığı, çağırma ve bağırma dışında herhangi bir şekilde kulak asmadığı bir söze karşı karganın ötmesine benzer kafirlerin tavrı. Summun bukmun umyun fehum la ya'qilun. Onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Akıllarını kullanmazlar. Şimdi burada iki tane yani bir benzetme var. Birisi teşbihi temsili denen edebiyatta o şekildeki benzetme. Diğeri de mecaz olarak ya da istiare-i temsiliye şeklinde olan bir benzetmedir. Şimdi elimizdeki mealde bu ayet-i kerimeye nasıl anlam verildiğine bir bakalım. Sonra işin ayrıntısına gireceğiz. Veya isterseniz önce doğrusunu anlamaya çalışalım da sonra yanlışlar kolay.
İşte Allahü Teala kafirlerin durumunu kargaya benzetiyor. Kafirlerin durumunu kargaya benzetiyor. Yani siz ne söylerseniz söyleyin, hani halk arasında vardır ya, hiç sözüme kulak astığı yok. Bir kulağından girip öbür kulağından çıkıyor. Kardeşim ben burada çene çatlatıyorum, sen hiç bakmıyorsun şeklindeki sözlerimiz. Yani karşı taraf bir cevap veriyor ama sizin istediğiniz cevap değil. Ya da hiç sesini çıkarmıyor. İşte burada Cenab-ı Hak onlardan bir grubunu anlatıyor. Diyor ki: مَثَلُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, bu kafirlerin örneği, كَمَثَلِ الَّذ۪ي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ اِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً. Çağırma ve bağırma dışında herhangi bir şekilde kulak asmadığı söze karşı öten karga gibidir. Yani siz kargaya bağırışı konuşun, sözler anlatmaya çalışın, onun duyduğu bağırma ve çağırmadır. O hani zanneder ki ya onu kovuyorsunuz ya da bir şeye çağırıyorsunuz. Ama onun dışındaki içerikle ilgilenmez. İşte bu kafirler de böyle. Siz ne derseniz deyin, onlar sizin söylediğiniz sözün içeriğiyle ilgilenmiyor. Sadece ses olarak algılıyor. Ondan sonra o sese karşılık verecekse öyle verir. Ne konuşuyorsun falan. Niye böyle? Summun, bukmun, umyun. Bunlar sağırdırlar. Aslında sağır değiller. Sağır gibi davranıyorlar. Burada da mecazi mürsel var, şey var, istiare var. Sağır gibi davranıyorlar. Kör gibi davranıyorlar ve dilsiz gibi davranıyorlar. Gerçekleri görmüyorlar. Gerçeklere karşı kördürler, sağırdırlar, dilsizdirler. Aslında bunlar ne kör, ne sağır, ne de dilsiz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu tür benzetmeler çok var. Ama maalesef bu benzetmeler doğru anlaşılamadığı için Kur'an mealini okuyan ya da tefsirler okuyan Müslümanlarda çok ciddi sıkıntılar ortaya çıkıyor. Şimdi mesela bunlardan Bakara suresinin en başında olan bir benzetmeye bakalım. Allahü Teala burada şöyle buyuruyor. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minun.
Şu kafirler var ya, gerçekleri görmezlikten gelenler. Onlar için fark etmez. İster uyar, ister uyarma. İnanmazlar. Niye? Çünkü baştan kararlarını vermişler. Sen ne dersen de. Bu kulağından girer, o kulağından çıkar. İşte karga gibi. Sadece ses olarak algılar, mana olarak değil. Çünkü kendisini kapatmış ona. Şimdi ondan sonrası hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışave ve lehum azabun azim. Şimdi burada verilen manaya bakalım. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Allah kalplerini, kulaklarını mühürlediyse bunlar işitebilirler mi? O zaman bunlar sorumlu da olmazlar değil mi? Çünkü Allahü Teala hiç kimseyi gücünün üstünde bir şeyle sorumlu tutmaz. Ondan sonra gözlerinde de perde vardır. Gözlerine de bir çeşit perde gerilmiştir. Onlar için dünya ve ahirette büyük bir azap vardır. Böyle bir meal verilmiş. Böyle bir insana azap edilir mi? Kalbini mühürlemişsin, kulaklarını mühürlemişsin, gözüne de perde çekmişsin. Yani ne görebiliyor, ne duyabiliyor, ne de hani inanabiliyor. Kalbi mühürlenmiş. Şimdi buna istiare-i temsiliye derler Arapçada. Yani bir örnek vererek bir örnekle bunları anlatıyor. İstiarede bir benzetme yapılır ama benzetmeden bahsedilmez. İstiare kelimesinin anlamı şudur: ödünç alma manasına geliyor. Mesela bir kelimeyi ya da bir örneği ödünç alarak bir kişiyi ya bir şeyi tanımlamak için kullanırsınız. Kelime ödünç alırsanız ona istiare denir. Ama bir örneği ödünç alırsanız ona istiare-i temsiliye denir. Ama aradaki benzetmeyi kullanmazsınız. Yani bir kişiye dersiniz ki arslandır. Bu adam arslandır dersiniz. Bu adam arslan değildir. Bunu çok rahatlıkla bir Türk anlar. Bu adam arslandır. Yani arslan gibidir demiş oluyorsunuz değil mi? O gibi kelimesini kullanmazsınız. Arslan kelimesini bu kişi için borç almış, kullanmış olduğunuz için buna istiare denir. Bir de bir örnek olay bir şey için anlatılır. Bu adam saman altından su yürütür.
Dersiniz. Şimdi saman altından su yürütmenin ne kadar zor olduğunu, yani bu adam o kadar usta ki işini en zor şartlarda bile en başarılı bir şekilde yapabiliyor diye bir mana verir. Yani hiç kimse orada gerçek manada samanın altından suyu yürüttüğünü düşünmez. Oradan anlaşılan anlamı öbür tarafa <clears throat> aktararak anlatılmak istenen şeyi düşünür ki atasözlerinin büyük bir bölümü bu şekildedir. Şimdi burada da öyle bir istiare-i temsiliye var. Fakat ondan hiç bahsedilmiyor. Ondan bahsedilmeyince sanki gerçek gibi ortaya çıkıyor. Yani şimdi bu adam saman altından su yürütür dediğiniz zaman gerçekten samanın altından su yürüttüğünü düşünecek olursanız konuyu anlayamazsınız. Değil mi? Onun için burada bu tür şeylerde şimdi Türkçenin yapısıyla Arapçanın yapısı arasında fark var. Bu yapıları da dikkate alarak meal vermek lazım. Mesela şimdi bu meali verirken o benzetme edatını söylemek gerekiyor. Hani bir Arap için o benzetme edatını söylemeye gerek yok. Yani şu adam arslan gibidir demekle şu adam arslandır demek arasında büyük bir fark yok. Şu adam arslandır demek tabii anlamı daha güçlü bir şekilde ifade eder. Bir Türk için problem değil. Ama işte o az önce ayet-i kerimede okuduğum gibi bir istiare-i temsili olduğu zaman, yani örnek bir olayı da benzetmeyi söylemeksizin o olayı bir başka şeye monte ettiğiniz zaman Türkler bunu gerçek gibi algılıyor. Hatta tefsirlerde de maalesef birçoğunda da öyle gerçek gibi algılanıyor. Ondan sonra zannediyorsunuz ki Allah bu kişinin kalbini gerçekten mühürlemiş, kulağına mühür basmış, işte gözüne de perde çekmiş. O zaman diyorsunuz ki peki bu adamın suçu ne? Değil mi? Şimdi burada şöyle bir meal verilmesi zorunludur. Yani madem toplumun diline çeviriyorsunuz, o toplumda onun anlaşıldığı şekilde anlam verilmesi lazım. Şöyle denmesi gerekir. Sanki Allah, o sankiyi söyleyeceksiniz. O sanki zaten vardır da anlaşıldığı için söylenmez. Yani şimdi şu adam arslandır dediğiniz zaman onu gerçek manada arslan şeklinde düşünürseniz o zaman herkes sizin aklınızdan şüphe eder. Ama şimdi burada öyle olmuyor. Burada bizim alıştığımız bir benzetme şekli olmadığı için sanki gerçekmiş gibi düşünüyoruz. Dolayısıyla burada yapılacak meal, verilecek meal şudur. Sanki Allah onların kalplerine mühür basmış, İşitmeleri yani işitme organlarını mühürlemiş, gözlerine de perde çekmiştir. Yani kalbi mühürlü, işitmesi mühürlü, gözü perdeli olan kişi gibi davranıyorlar. Halbuki öyle değiller. Şimdi anlaşıldı mı konu? Ama bunu oraya koymadığınız zaman anlama sıkıntısı çekiyor musunuz, çekmiyor musunuz? Halbuki bu bir ifade tarzıdır. O insanların tavrını ve kararlılığını ifade etmek için söylenmiştir.